Bakın.
Gel Hakan abi.
O pozlar yandı ya.
Şu anda selfie çekiyoruz kampta. <laughs>
Kampta selfie çekiyoruz.
Hakan abi telefonu yüzünden biraz indirirsen.
Evet abi şöyle tutsana ya. Şöyle bak şöyle.
Oraya bak. Eyvallah. Son kıvamına geldi.
Aynı ekipte yine bir kamptayız şu anda. Ateşimizi yaktık. Yine odun sorunu soru işareti aklımızda her zaman olduğu gibi.
Yok canım sen de ya. Sen Allah gözünü doyursun yani.
Ee, ben pipirikliyim. <laughs> Darlık Barajı'ndayız. Erkan var burada, Sezgin var, Tuncay var, Erkan var. Bir de ben Hakan.
Merhaba.
Erdem abi musun abi?
Ha, Erdem abi var tabii. Erdem'i unuttuk mu ya?
Olur mu ya?
<laughs>
Erdem abi ne iş başında.
Yine zorlu bir e, maceradan sonra buraya gelebildik. Bayağı uğraştık gelebilmek için her zaman olduğu gibi. E, bu görünen çadırlar bizim değil. Bizim çadırlar hemen arka tarafta. E, en arkada sarı görünen Sezgin'in, onun bir arka, yanındaki Erkan'ın, en öndeki de Hakan'ın çadırı. E, umarım odun yetecektir ki Erkan yeteceğine dair net bir bilgi verdi. Şöyle etrafına baktığımızda e, bu akşam oldukça kapalı tabii, şey kalabalık burası. E, karşı taraftaki birçok araç şu anda görünüyor ama telefondan görünüyor mu tam bilemiyorum ben de. Ama bayağı bir kalabalık bu akşam burası. İlerleyen saatlerde tekrar görüşmek üzere.